Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e Kentin gündeminde bu hafta Menemen'deyiz. Menemen pazar yerindeyiz. Biraz sonra hem pazarcı esnafıyla hem de vatandaşlarla pazar fiyatlarını konuşacağız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun vermiş olduğu enflasyon rakamlarıyla pazarın gerçek rakamlarını hep birlikte kıyaslama şansımız olacak. Şimdi sokak röportajlarıyla devam ediyoruz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Murat Çelik.
Murat Bey, özellikle pazar yerindeki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı. Çok pahalı. İnsanlarda alım gücü yok. Gelir gideri karşılamıyor. Vatandaş alamıyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Gramla alıyor. Ben inşaatçıyım.
İnşaatçısınız.
Evet.
Yani burada örnek vereyim, bir yevmiye ile gelip burada pazar alışveriş yapmaları mümkün mü?
Alamazsın. Mümkün değil. Mümkün değil. Zaten pazardaki malzeme fakir insanlar onu da alamıyor. Onu da kestiler. Alamıyoruz. Alım gücü yok.
Ben Selma.
Selma Hanım, pazardaki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı buluyorum. Maalesef uçuk bir fiyatta. Hangisini alacağız böyle dolaşıyoruz. Hangisi uygun olsa da alsak diye ama maalesef yok yani mümkün değil.
Ya ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım.
Ev hanımısınız. Yani normalde bir aile geliriyle gelip pazarda her hafta alışveriş yapmak mümkün mü?
Maalesef mümkün değil. Eşim emekli bu arada. Ve düşünün ki emekli maaşıyla ev hanımı olarak böyle dolaşıyoruz işte.
Herhalde marifet biraz da size düşüyor mutfakta bu fiyatlarla yemeği tencereyi kaynatmak için.
Evet maalesef.
Bugün pazarda kaç para alışveriş yaptınız?
300 alışveriş yaptım, 300 lira alışveriş yaptım ama bakın ortada. Bir
Bu hafta yetecek mi?
yetmesi mümkün mü? Mümkün değil.
Çok teşekkür ederim.
İdare etmek zorundayız yani.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bizi bu duruma düşürenler utansın diyelim.
Anacığım, sizi tanıyabilir miyim?
Bizi tanımayın, boş ver.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Tanımasaz dayıdır. Fiyatlar aha görüyorsunuz nasıl. Aha iki parça aldık 100 lira tutuyor. Nasıl yak, ne yapak?
Pazara kaç parayla geliyorsun?
1000 liraya geliyoruz, aç susuz gidiyoruz.
Neler alıyorsun? Bir hafta yetiyor mu 1000 lira?
Vallahi yetmiyor.
Peynir, zeytin bunun içinde mi?
Onlar yok, onlar yok. Onlar içinde yok. Onlar yok. Pendir, zeytin yok. Sade böyle bile bazen fasulye almıyorum. Benim beyim hasta, kanser hastası. Mideyi aldılar. Ben gücüm yok ama mecbur kalıyoruz. Git gideceğiz üstüne getiriyor, üstüne getiriyor. Bu ne yapıyor? Yazık değil fakir fukaraya. Benim yine evim var, kira vermiyorum. Kira veren ne yapıyor?
Emekli misiniz bir yerden çalış?
Emekliyiz, emekliyiz.
Nasıl, emeklilik yetiyor mu?
Ya kira veren nasıl emekli ediyor? Size soruyorum.
Yani boşuna niye söylüyorlar? Nasıl biz valla bir şey yiyoruz, bir şey yemiyoruz. Et aylarca yemiyoruz. Benim beyime et vermek gerekiyor ama veremiyorum. Nasıl vereyim?
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Adım Mirza, esnafım ben.
Kaç yıldır esnaflık yapıyorsunuz?
Yaklaşık 10 yıldır esnaflık yapıyorum. Bugün gördüğünüz gibi pazarda fiyatlar anormal. Yani hafta hafta değişiyor. Yani önümüzdeki haftalar büyük ihtimalle fiyatlar yükselecektir. Kanaatimce öyle olacak. İnsanların alım gücü biraz daha düşmüş. Malumunuz biraz ekonomik kriz söz konusudur. Çünkü insanlar geçmişte bir kilo alacağı yerde 250 gram alıyor, 300 gram alıyor. Haliyle bu vatandaşa yansıyor. Yani bizler
Geçen yıl örneğin kaç kilo domates satabiliyordunuz? Bu yıl ne kadar satıyorsunuz?
geçen yıl biz 100 kasa sattığımız yerde bugün 20 kasa satıyoruz, 30 kasa satabiliyoruz. O da yani daha uygun fiyatta vermeye çabalıyoruz ama anca satabiliyoruz.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Peynirci İsmet abi. İzmir Menemen'de peynircilik yapmaktayız.
İsmet Bey, özellikle geçen yılla bu yıl arasında peynir satışlarıyla ilgili bir durum nedir?
Ya yine hemen hemen aynı peynirleri satıyoruz da geçen sene daha çok hep nakit satılıyordu. Şimdi biraz daha millet hep kartta yükleniyor genellikle yani. Eskiden mesela hiç burada kredi kartı getirmiyordu. Şimdi burada hemen %50'sini kart geçiyoruz.
Fiyatlar nasıl geçen yılla bu yıl arasında?
Ya fiyatlar hepsi değişti yani. Enflasyona göre fiyatlar yine hepsi yükseldi ama mesela %100 yani diyebiliriz fiyatlar fark etti.
Ne kadar değişti örneğin?
Ama şimdi biraz duraklama döneminde yani.
Anladım.
Biraz herhalde düşecek gibi görünüyor yine.
Ben şunu sorayım size. Örnek vereyim. Bir 4 kişilik aile geldi. Sizden yarımşar kilo, birer kilo peynir aldı. Kaç paraya denk geliyor?
Abi birer kilo aldığı zaman yine 400-500 lirayı bulur yani. En ucuz peynir şu an 130-140 lira. O da pazarlarda hani. Şarküterilerde bu 200 liraya kadar da çıkıyor yani.
Yani bir aile geldiğinde 4 kişilik sadece peynir aldığında 400 lira verecek, doğru mu?
Evet 400. Yani bu kaymağı balığı hariç yani. Bak kaymağı falan mesela. Bazı üst kesimler geldiği zaman 1-1,5 milyarı buluyor. Kaymağı, peyniri, zeytini, tereyağını aldığı zaman 1,5 lirayı rahatlıkla buluyor yani.
Çok teşekkür ediyorum. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok efendim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Evet, onu benim adım Onur. Tavukçuluk sektöründeyiz. 200 lira.
Onur, nasıl bu yıl fiyatlar, vatandaşın alım gücü nasıl, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Covid'den sonraki yıllar içerisinde bu yılın sonuna doğru son 3 ayda biraz durgunlaştı tabii. İşin durmasıyla fiyatlar da durdu ama Covid'den sonra genellikle Türkiye'deki enflasyon oranıyla beraber alım gücü tabii ki düştü. İnşallah bundan sonraki yıllarda yeni yılla beraber enflasyonun düşmesini bekliyoruz.
Enflasyon özellikle sizin tavuk fiyatlarına, vatandaşın alımına nasıl yansıdı?
Şimdi tavukta maliyet zammı adı altında Covid'den sonra normalde 3 ayda bir gelen zamlar 15 günde bir liste yenilenmeye başladı. KDV'nin düşmesiyle biraz daha bu durgunlaştı ama maliyetler yüksek. Yani hem işçi maliyeti hem ulaşım hem işte yem maliyetleri olduğu için tavuk zamlandı. Bakarsanız piyasada et fiyatının bu yükselmesiyle tavuğa olan talepten dolayı arz ve talep karşılanmadığı için fiyatlar tekrar yükseldi yani.
Onur, ben şunu sorayım. Örnek vereyim. Geçen yıl ne kadar, kaç kilo bir pazarda tavuk satıyordunuz? Bu yıl ne kadar satıyorsunuz?
Şimdi tonaj olarak %50 bir düşüş var abi. Cirolar yükseldi diye bakıyoruz ama aslında şöyle, fiyatlar yükseldi. Yani işte geçen sene 5 ton mal sattık diyelim. Bu sene 2 ton malla aynı parayı toplamışız. Değişen bir şey yok. Yani satışlar düşüyor. İnsanların alım gücü düşüyor.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Şimdi ben yaklaşık 1985'ten beri Menemen ve yakın çevrelerinde balıkçılık yapan bir esnafım. Benim ismim Balıkçı Çakır.
Balık fiyatları bu yıl geçen yıllara göre nasıl, bir değerlendirir misin?
Şimdi balık fiyatları geçen seneye göre hemen hemen fiyatlarımızda bir artış yok. Çok güzel. Bizim fiyatlarımız bütün ne bileyim buna benzer tavuk ete göre çok iyi. Halk balığı tercih ediyor. Her tarafta bu böyle. Mutfakların olmazsa olmazı balık. Biz de halk bu balığın üstüne kaldığı için, balıkla sofrasını kurduğu için biz fiyatları fahiş fiyatlara çıkartmak istemiyoruz.
Evet, Menemen pazarında ve pazardayız. Şu anda giysi bölümündeyiz. 50 lira fiyatlar var ve istediğiniz envai çeşitler burada sergileniyor. Hemen ben tezgahın başındaki arkadaşımıza dönüyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Balen.
Mustafa Bey, fiyatlar nasıl? Vatandaşın ilgisi nasıl?
Fiyatlar ucuz, fiyatlar gayet uygun ama vatandaşın ilgisi yok, sıfır, alım gücü yok, para yok. Var bir sıkıntı var ki iş yok.
İş yok. Geçen yıl nasıldı, bu yıl nasıl? Değerlendirebilir misin?
Yani geçen yılda yoktu da evvel senelere göre çok düşük yani. Yok.
Neden acaba bu?
Ya alım gücü yok, para yok. Olsa olacaktı.
Siz çevirebiliyor musunuz burayı?
Kredilerine, kredi kartıyla çeviriyoruz.
Evet.
Kredi başka da yok yani.
Ya örnek vereyim, geçen yıllarda bir pazar günü tezgah açtığınızda ne kadar kazanıyordunuz? Şimdi ne kadar?
Yani şöyle kadarını hesaplamıyoruz biz de yani misal geçen sene bir tezgahta 300 tane mal satıyorsak bu sene 100'e düştü adet olarak. Yani ne kadar kazandık bizim belli olmuyor. Yani sayım yok bir şey. Ama adet olarak yarı yarıdan daha çok düştü.
Çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Canınızın sağlığı. Teşekkür.
Sağ olun, sizin de. Sağ olun. Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Musa. Yaklaşık 6-7 senedir pazarcılık mesleğini yapıyorum. Ama artık müşteriler memnun olmadığı için yani su musu bilene beğenmeden gidiyorlar.
Musa, muzun bu hafta fiyatı ne kadar?
28 TL.
Geçen hafta neydi?
Geçen hafta 25, 20.
Her hafta fiyat değişiyor mu?
Her hafta değişiyor. Şimdi
Siz etiketleri her hafta değiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
evet. Şimdi yılbaşı geldiği için bütün herkes yani zam olacak herkes biliyor. Fiyatları yükselttiği için, mesela enflasyona göre zam yaptıkları için millet alamıyor. Çünkü neden? Zamlı maaşını almadığı için.
Şimdi şunu sorayım. Geçen yıl kaç kilo muz satıyordun bir pazar günü? Bugün kaç kilo satıyorsun?
Dur abi. Geçen yıl 2 ton falan, bu yıl 700 kilo, 800 kilo.
Yani epey bir düşüş olmuş değil mi?
Aynen, aynen.
Ne söylemek istersin buradan? Özellikle vatandaşın alım gücü düştü. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Yani buna bir an önce el atmalarını isterim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim adım Ahmet, soy ismim Ar. 23 yaşındayım. Yani Haziran'da 23 olacağım.
Ahmet, kaç yıldır pazarcılık yapıyorsun?
Ben 4. sınıftan lise bitimine kadar pazarcılık işi yaptım. 2018'de mezun oldum lise 12'den. Yani nereden baksanız bir 10-12 seneden beri pazardayım.
Ahmet, fiyatlar nasıl sen pazarcılığa başladığından bu yana?
Ben pazara ilk başladığımda kilosunu 3,5 liraya muz satıyorduk. Şu anda muzun kilosu 35 lira. %100 artmış. Sene kaçtan bu yana? 2013'ten 2023'e kadar fiyatlar %100 artmış durumda. Şu anda buna emin olarak konuşabiliyorum.
Ahmet, örneğin geçen yıl kaç kilo mandalin satıyordun bir pazarda? Bu yıl kaç kilo satıyor biliyor musun?
Geçen yılla bu yıl arasında bir düşüş yok. Hemen hemen, hatta belki daha çok yükseliş var. Neden dolayı? Türkiye'de deprem olduğundan dolayı dış şehirlerden İzmir'e göç ettikleri için nüfus kalabalığından dolayı satış daha da çoğalabiliyor. Fakat milletin alım gücü yok. Geçen hani o zamanlarda, geçen sene mesela adam 10 kilo alıyordu, şimdi 5 kilo alamıyor.
Ahmet, çok teşekkür ediyorum. Vatandaşın örneğin ilgisi nasıl, alabiliyor mu? Bir de bunu bir değerlendirir misin?
Adam sabah pazara gelmiş, gezerken bağırıyor. O hangi şarkıydı? Bu kadar üstüme gelme hayat. Yok, bu hayat yordu beni. Fiyatları gördükçe adam artık hayat yordu beni diyor yani. Şarkı söyleye söyleye geziyor. Durumu ben size böyle izah edebilirim.
Yani hepimiz aslında şarkılık olduk değil mi?
Aynen, bu kadar yorma beni hayat, ben çok yoruldum diyor adam.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta Menemen pazar yerindeydik. Esnafla ve vatandaşlarla pazarın fiyatlarını konuştuk. Alım gücünü konuştuk. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.